Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şimdi kutu açılımı, pardon. Kargo açılımı yapacağız. Ne? USB çoğaltıcı aldım. Yani babamdan dediğim hani şu USB'ler oluyor ya, USB çoğaltıcı. Şarj girişini oluyor. Ha işte fotoğrafını da koyarım tam şuraya. İşte ondan istiyordum. Bunu almış ya bana. Ucu bilgisayar girişi. Hani şöyle giriş, fotoğrafını da koyarım. İşte. Aha açtım. Hadi bismillah. İlk dokunuş. Bu ne oğlum? Yani çok güzel. Beğendim. Şimdi jileti var. Ses olun. 3, 2, 1. Jiletini çok güzel. Şimdi bunu deneyelim istiyorsanız. Şimdi benim bilgisayarımla bir deneyeceğim. Bir bilgisayarı açıp bilgisayarı açıyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi bir tane USB lazım, getiriyorum hemen. Evet. Tam yanımdaydı bu. İşte takış. Şimdi açalım bakalım. Önce şunumuzu takalım. Allahu Ekber. Yani bilgisayar çok iyi, çok hızlı. Lan tak. Aha mavi de yandı. Gözünüz kör olmasın diye. Aha taktım. Bakalım, ekran gelmesi lazım. Oha çok kötü. Küröte. Ne oğlum bu? Aç ha. Tamam. Gördüğün gibi açıldı. Aha tekrar şey yapayım. Çıkarayım. Çıkardım. Gelir mi gelmez mi? Gelir mi gelmez mi? Gelmedi. Ay geldi. Kendisi geldi. İlk başta kendisi açtı. Şu anlık boş. Yani o kadar. Küreti boş. Ama iyi çalışıyor mavi. Çalışıyor. Allahu Ekber. Neyse bu da güzelmiş. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.